Değerli basın emekçileri, sivil toplum örgütlerinin ve siyasi partilerin değerli temsilcileri, basın açıklamamıza hoş geldiniz. Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası olarak normalde sağlık emekçilerinin e, hak ve emek mücadelesini veririz. Genelde bunun için alanlara ineriz ama bugün altı yaşında altı yaşından itibaren sistematik olarak ihmal ve istismara maruz kalan ve buna iktidar eliyle çanak tutulan, sistem eliyle çanak tutulan bir vahşete tepki göstermek için buradayız. Kendim de çocuk istismarı alanında çalışan bir sosyal hizmet uzmanıyım. Çoğu vaka, çok fazla vakayla karşılaşıyoruz. Ama bunların sadece buzdağının görünen kısmı olduğunu, çoğunun aile içinde kapatıldığını, evlilik kılıfı uydurularak kapatıldığını biliyoruz. Ama buna iktidar eliyle çanak tutulmasını, çocukların tarikatlara, cemaatlere mecbur bırakılmasını kabul etmiyoruz. Bugün de buna tepkimizi dile getirmek için buradayız. Ben sözü eş başkanımız Halide İnci'ye veriyorum.